Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on sekiz Eylül iki bin yirmi beş Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da acı bir gün. A F D son seçim anketinde tarihi bir rekor kırdı. yüzde yirmi yediye ulaştı. Bir ayda iki puan artış var. Birinci sıradalar. YouGov yaptı anketi. C D U, C S U yirmi altı, S P D on beş, Yeşiller on bir, Sol Parti dokuz, Wagenknecht yüzde beş açıklandı. Diğer partiler baraj altı. Bu partinin kuruluşundan bu yana ulaştığı en yüksek oy oranı olduğu durumun ciddiyetinin hala farkında değiliz. Bu akşam maç var, onunla daha çok ilgiliyiz. Sokakta üç kişiden biri aşırı sağcı. bir, iki, üçüncüsü aşırı sağcı ve ikincisi de zaten sağcı. C D U'lu Hagen Belediye Başkanı adayı Dennis Rehbein A F D'li adayla ikinci tura kaldı. Kafa kafaya giriyorlar ama açık ara alması bekleniyor seçimin. Çünkü kimse A F D'ye oy vermez. Türkler de gelip bana yabancıları şikayet ediyor dedi. İlginç ilginç sözler söyledi. A F D'ye göçmenler de oy veriyor diye konuştu. Şimdi ama haklı. Protesto etmek isteyenler var. Onu biliyoruz. Mevcut partileri protesto etmek için A F D'ye oy veren Türkler var. Ama Nazileri destekleyen Yahudiler de vardı başlarda. Fritz Haber vardı. Gaz odalarında kullanılan kimyasal silahın mucididir. Yahudiydi. Naziler onu da sürdüler. Yani bunlarla şaka olmaz. Bunlara yaranılmaz. Bunlar bir süre iyi davranır, sonra sırtınızdan vururlar. Çünkü bunlar normal insanlar değiller. Irkçılıkla, faşizmle şaka olmaz. Ancak ve ancak topyekün mücadele olur. A F D lideri Weidel, Başbakan Merz'i yerden yere vurdu. Sabrımız tükendi, sınırlar tamamen kapatılmalı dedi. Vatandaşlığa geçişin de ancak on yıl sonra olmasını istedi. Yani istersen yüz yıl sonra olsun, kimse Alman vatandaşı olamasın. Başbakanın savaş çığırtkanı olduğunu ve Rusya saldırısıyla halkı korkutup harcamaları arttırdığını söyledi. Bak burada haklı. Yani bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterebiliyor. Cevap C D U Başkan Yardımcısından, Almanya'nın en sevilmeyen siyasetçisi olan Jens Spahn'dan geldi. Spahn A F D liderini vatana ihanetle suçladı. Kostüm muhafazakarları dedi. Bunu sevdim. Kostüm muhafazakarları. Bizde bir ara gardırop Atatürkçüleri derlerdi. O aklıma geldi. Atatürk'ün fikirlerini, devrimlerini tam olarak benimsemeyen, sadece şekilci bir Atatürkçülük yapanlara söylenirdi. Onu hatırladım. üç A F D çalışanının da meclise girmesi yasaklandı. Çünkü ulusal güvenlik açısından risk teşkili ettikleri düşünülüyor. Ben olsam tüm A F D'lilerin girişini yasaklarım. Halkın derdi ise bambaşka. Geçim sıkıntısı. R und V Sigorta Almanların korkuları adında bir araştırma yayımlıyor.
Bunu yayınladılar ve yarısından çoğu, yüzde elli ikisi halkın kiraların ve diğer harcamaların artması nedeniyle geçinemeyeceğinden korkuyor. Vergilerin artması, sosyal yardımların kesilmesi yine büyük korkular arasında. Ayrıca elbette ev kiralarının, kredilerinin ödememesi endişesi, ödenememesi endişesi. Şimdi Deutschland Ticket'a da zam geldi. bir Ocak'tan itibaren altmış üç avroya çıkarılıyor. Sene başında kırk dokuzdan elli sekize çıkarmışlardı. Şimdi altmış üç, yani bir yılda yüzde yirmi sekiz buçuk zam, hey maşallah. İflas dalgası enerji şirketlerini de vurdu. Meyer Burger Almanya'daki iki tane tesisini kapatacak. altı yüz kişi işsiz kalacak. Güneş panellerine verilen devlet desteği de kesiliyor. Uzmanlar bu durumda iflaslar artar görüşünde. Mediamarkt ve Satürn şirketleri, elektronik eşya satan o ünlü mağazalar Çinli bir şirkete satıldı. Rekabet Kurulu onay verdi. Ürünler zaten Çin'de üretiliyordu. Biz şimdi gidip satan da Çinli oldu. Satan Çinli, üreten Çinli, alan biz. Ama bu böyle gitmeyecek. Yani bir süre sonra alamayacak duruma geleceğiz eğer siyasetçiler bu şekilde devam ederlerse. İlaç sektöründe de uzak doğu bağımlılığı tartışılıyor. Avrupa'da Sayıştay var. Avrupa Birliği Sayıştayı yüz otuz altı ilacın kritik seviyede tükendiğini açıkladı. Asya'ya üretim bağımlılığımız burada da çok yüksek. Hindistan'a, Çin'e. Hindistan'da da bu aralar beyin yiyen amip çıktı. on dokuz kişi öldü. Yani büyük bir olay bu. Yetkililer su depolarını ve kuyuları klorlamaya başladı. Bizim burada Offenbach'ta da suyu klorluyorlar. Halk da kampanya yapıyor. Suyun tadı güzel değil, bozuldu diye. Ama niye klorlanıyor? Böyle şeyleri engellemek için. Bu beyin yiyen amip sulardan bulaşıyor. Pis sulardan. Böyle burundan girip beyni yiyor. Çok enteresan bir şey. Çok şükür Almanya'da görülmedi. Çünkü buranın iklimi daha serin, sakin ama küresel ısınma artık tüm dengeleri değiştiriyor. İtalya yapay zeka yasası çıkaran ilk ülke oldu. Parlamento Avrupa Birliği'nin çıkardığı o yapay zeka yasasıyla uyumlu olan tüm düzenlemeleri kabul etti. Özellikle montaj video yayanlar beş yıla kadar hapis cezası alabilecek. Bu da çok önemli. Fransa'da ise ülke çapında grevler ve protestolar sürüyor. Polis yüzün üzerinde göstericiyi gözaltına aldı sadece bir günde. Ve bugün tren ve metro seferleri aksadı. Okullar büyük ölçüde kapalıydı. Paris'te on binlerce kişi Bastille Meydanı'nda topladı, yürüyüş yaptı ve halk hükümetin tasarruf planlarını, emeklilik yaşının altmış dörde çıkarılmasını protesto etti. Yani altmış dörde çıkarılmasına karşılar. Bizde altmış yedi oldu, yaprak kıpırdamadı. Avusturya'da halkın yüzde yetmişi strese giriyor. En büyük etken iş hayatı. Araştırma yapıldı ve halkın yarısı ruhsal durumum ya kötü ya çok kötü diyor. Sinir ve uyku bozukluğu, tükenmişlik sendromu artıyor. Patronlar çalışamıyoruz diye dertliler.
Hollanda'da ise yeni gelen beyaz yakalı işçilere yüzde otuz vergi muafiyeti var. Hükümet eleştiriliyor. Kiracı dernekleri ve sendikalar bu vergi muafiyetini kaldırın diyor. Hollandalılar ev alamazken yabancı işçilere bu kadar yatırım anlaşılmaz açıklamasını yaptılar. Ama anlaşılır çünkü Avrupa'da vergiler zaten çok yüksek ve beyaz yaka işçiler farklı ülkeleri tercih ediyor. Bilişimde, yapay zekada öncü olmak lazım. Bunun için teknik işçileri ülkeye çekmek şart. Almanya büyük kolaylıklar sağlıyor. bir Mart iki bin yirmi dörtten sonra Almanya'ya gelen mavi kartlılar annelerini, babalarını, hatta kayınvalidelerini, kayınpederlerini Almanya'ya getirebiliyorlar. Ama Alman vatandaşları getiremiyorlar. Yani böyle şeyler ilk etapta saçma geliyor hakikaten ama değil. Şubat iki bin yirmi dörtte gelen mavi kartlı işçilerse getiremiyor kimseyi. Bence bu saçma. Belçika'da hala kullanımda olan üç tane nükleer reaktör var. Bunların kullanım süresi yirmi sene uzatılacak. Ve Almanya burada da komik bir şey yapıyor. Biz bütün nükleer santralleri kapattık. Çok güzel ama geçen sene komşu ülkelerden kırk milyar kilowatt saat elektrik ithal ettik. Ve bunun on altı buçuk milyarı, neredeyse yarısı nükleerden üretildi. Fransa'dan iki kat elektrik alıyoruz. Daha fazla, iki kat arttı. Şimdi komşunun nükleerini alıyorsun, kendi santralini kapatıyorsun ve santrallerin de birçoğu Almanya sınırında. İsviçre silahlanma için bir milyar frank ek bütçe istedi ama meclis teklifi reddetti. Gerekçe para yok, sıkı mali şartlar. E bizde de para yok ama biz bir trilyon borç alıyoruz. Siz de alın harcayın. Yapmıyorlar çünkü savunma harcaması yapmaya ihtiyaçları yok. Zaten kimsenin kolay kolay işgal edemeyeceği bir coğrafi konumları var. Etrafı dağlık arazilerle çevrili İsviçre'nin ulaşım ancak dar geçitlerden sağlanıyor ve buralardan ordu geçiremezsiniz. Geçirirseniz saldırıya açık kalırsınız. Ayrıca daha önemli bir şey var. Dünyanın para kasası İsviçre. Herkesin parası orada. Bu yüzden kimse işgal etmez. Her tarafta da bunlar giderler, tarafsız kalırlar. Yine de zorunlu askerlik var. on dördüncü yüzyılda Avusturya'ya bağlıydı. Avusturya valisi Gessler çok zalim bir adamdı. Bir direğin tepesine şapkasını astı ve herkes dedi gitsin bu şapkanın önünde eğilsin. Wilhelm Tell, İsviçreli, buna karşı çıktı. Vali bunun üstüne ona bir ceza verdi. Dedi ki bunun oğlunun başının üstüne bir elma koyun ve bunu okla vursun. Vuramazsa hem onu hem oğlunu öldürün. Wilhelm Tell elmayı tam ortasından vurdu. Ama iki tane ok hazırlamıştı. İkincisi niye diye sorduklarında elmayı vuramasaydım dedi, valiyi vuracaktım. Ve bunun üzerine tutuklandı. Ama sonra hapisten kaçtı ve İsviçre'nin bağımsızlık hareketini başlattı. Zalim vali öldürüldü ve İsviçre bağımsız oldu. Wilhelm Tell. İsviçre'de büyük bir halk kahramanıdır, öyle kabul edilir. Gülten Akın birçokları kahraman oldular demişti. Büyük oldu adları. Kara binitleri sırtından geçti. Unutacak mısın yüreğim? Unutma, sakın unutma. Bağışlama sakın. Sakın düşmanını sevme. Sakın susma. Bekle. Büyük kavgayı bekle. Anlıyor musun yüreğim? Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.